Bu fotoğrafta gördüğünüz rengarenk kutular. Enerji içecekleri. Peki ya bu içecekler gerçekten enerjimizi mi arttırıyorlar? İçlerinde sihirli bir formül yok. Neredeyse hepsi temel olarak kafein ve şeker içeriyorlar. Size son yayınlanan Amerikan Tüketici Birliği raporundan bahsetmek istiyorum. 27 farklı markanın incelendiği raporun sonuçlarına göre bir fincan kahvede yaklaşık 70 mg kafein var. Bir kutu enerji içeceğinde ise kafein oranı tam 60 ila 500 arasında değişebiliyor. Yani 6 ila 8 fincan kahveye eşdeğer olabiliyor. FDA'ya göre sağlıklı bir yetişkinin günlük maksimum kafein dozu ise 400 mg. Yani bir kutu enerji içeceği ile sınırı kolaylıkla geçebiliyoruz. Peki dozu aştığımızda neler oluyor? Kalp çarpıntısı, yüksek tansiyon, uyku bozuklukları, kalp krizi ve daha sayamadığım bir sürü farklı sorun. Üstelik içerdikleri şeker yükü de cabası. Tek bir kutuda 10-15 çay kaşığı arasında şeker olabiliyor. Bu da kısa süreli enerji patlaması hissettirirken ardından sert bir çöküş yaratıyor. Peki geçici bir enerji uğruna kalbini, damarlarını, uykunu ve hatta canını riske atmaya değer mi? Peki sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda buluşalım.